Üstüme bir şey giyeyim.
Kanka çok seri loot atın, hemen çıkmamız gerekiyor. otuz saniye kala çıkalım geçenki gibi.
Ben çıkarım şu an.
Ben
Ben daha yeni araç aldım. Lootlayıp çıkacağım hemen. Öldü. Hayır hayır öldü direkt.
Öldürüm.
İki finish.
Tamam.
Uçak sağlı geçmiş kanka. En soldan bizde.
En soldan devam devam.
Utku ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Toros aldım. Benzin az.
Önümüze adam çıkabilir ona göre. Boş kanka, girin.
Boş mu?
Girin girin boş.
Kanka bak güzel dağılalım gene. Geçenki gibi olmasın.
Burayı da tutalım.
Böyle her şey.
Sol mantara bakacağım ya.
Ben bir yerlere bakın. Aynen.
Aynen. Şu buggy'yi alsam mı ya?
Altta bagi var, onu alabilirsiniz.
Ya, al, aşağı attı, kuarıya girelim mi?
Alta çekti, alta çekti, alta çekti.
Attı alt aşağı çekti. Kanka bence kuarı
Beyler.
Ne yapalım? Şu araya
hangarlarına falan.
Kuari
girebiliriz bence şu tarafa.
Kuarı hangarına girek.
tepelerine gidelim kanka, seri gelin.
Nereye gidelim?
Gel.
Kuari tepelerine.
Ya o altımız boş ya.
Cana bir ya. Ananı sikeyim.
Dur bir daha bakacağım da. Direkt en kötü bir hangara da kafayı koyabiliriz yani. O araya çekersin kanki.
Yüksek kaç beş elli altın var?
yüz kırk şu an.
Al altmış tane attım sana. Harcama ama beş elli altını sıkma. Sıkma kanka sıkma, gereksiz.
I got supplies.
Al beş elli altı attım.
Kanka çocuk açıkta arabayla gidiyor. İki tane vurdu.
Tamam. Daha sıkma, mermi bitmesin. Orada hangi takım lan?
Attı alanı kanka.
Verdi alanı.
Alan attı.
Kanka geçelim mi? Şuranın falan infoya bakarız.
Hadi. Soldan oynayak.
Boş olabilir belki.
Geçmemiz lazım oraya.
Çıkalım gelin.
Altta kalmayak lan, o hangar almayalım. Tepeyi alalım bence.
Tepesine de çıkabiliriz aynen. Ya o hangardan her türlü oynarız da. Bakalım boş mu da.
Veya fark etmez, geçen gibi de oynayabiliriz.
Dolu ora kanka, ora dolu.
Yani üçlü man.
Neresi?
Tepesini alalım. Alt
Ev mi tepe mi?
Kırmızı mı dolu?
turuncu markım dolu. Ya da tepesi dolu. Tam ses alamadım. Bak ora ora değil mi? Sıkıyor bak. Turuncu dolu. Tepesi de dolu.
Yok lan orada değil ama. Farklı ya.
Hayır orada dolu, tepesi de dolu. Gelin burada alan dibi oynayalım, en son öne gireriz. Biriniz orada kalın. Full, full biriniz geride kalın. Sol altta Uaz durmuş. O kimin Uaz'ı?
Sen siz şu...
Bak harita markım evler dolu.
Şurada sis var lan.
Turuncu markım dolu bura.
Sis var şurada. Haritada sis var. Yeşilde.
Nerede kanka? Tamam.
Yeşilde.
Kanka turuncu markım dolu.
Ya arkada kal diyorum da orası görüyor beni. Yeşil görüyor.
Arkamız girmesin diye dedim. Güzel bir yer varsa kalmaya çalış kanka orada. Yoksa gel.
Ya güzel yerler var da siz bakamazsınız bana burada.
Buranın infoyu alalım. Gelsene X'i. Gelin bana.
Burası iyi lan.
Güzel bura.
Bura güzel. Bir kişi kalsın burada. Ama hemen önün dolu ha. Şura hemen şu taraf dolu.
Ama orada sis vardı lan.
Burada değil, bir uzanda var.
Girdiğimiz yerde.
Bir uzanda var.
Orada.
Finish yedim.
Buraya gelmiş.
Burası finish yedi mi acaba lan? Verdi alanı, biz alan içiyiz.
Alan kanka turuncu.
Ananı ah, sol sıkıyor.
Hafiften alan içiyiz. Aa şu, şu odunluklar boş mu acaba? Deneyelim mi?
Kanka bence ne yapalım biliyor musun? Şu geçen hangar vardı ya, oraya geçelim bence. Ama yükselebilir miyiz oradan?
Kanka oradan yükselemeyiz. Bence şu odunluğa geçelim. Ne diyorsunuz?
Olur lan o.
Boş mu kanka orası? Nasıl
Vuramazsak bile sahile
Direkt.
rotasyon oraya?
gireriz şu tanklara. Gelin gelin. Gelin benimle.
Tamam ya.
Binin seri, hep beraber, hep beraber.
Benim benzin yeter mi bilmiyorum.
Seri yüksü seri bin arabana.
Beni bir sefer beklesene. Tamam bastım mustum geliyorum. Bas bas.
Sollu gelin.
Bizdeyim.
Sağ tepede spreyleyecek, solda. Ora, ora fightlıyor. Ama sollu devam edelim. Yakın fight'ta değiller. Gelin sahile, tankları alacağız.
Bize mi?
Hayır hayır hayır,
Yok.
Ne?
tanklara geçeceğiz. Sağ Primorsk tepe dolu.
Kamp dolu mu lan soldaki? Soldaki kamp dolu mu?
Boş gibi ha.
Boş herhalde lan. Lobuna gireceğim.
Belki boştur ya.
Boş kanka büyük ihtimalle.
Lobuna girsene buraya. Heh.
Boş boş boş.
Kapılar mapları açık ama boş gibi. Gir kanka boş. Gir kanka, çok iyi.
Ne mi neydi bu?
Kullan bir tane kullan.
Smoke var bak şuraya bak.
Mol, mole atayım dur.
Şu kulübeye falan da bakmadık ya.
Mole atayım.
Smoke'lara bakın.
Şu kulübeye bakacağım.
Skobum yok ya.
Kanka kıyıya bakmanız lazım. Kıyıda bir sürü kill var.
Alanı verdi kanka, en son oynarız şu yamaca. Önümüze araç giriyor beyler.
Buggy gidiyor.
Önümüzü doldurmamamız lazım.
Watch out!
Buggy bana geldi. Eğimimi oynadı. Yakın. Bekliyor herhalde.
Yoksa geri çık istiyorsan.
Düşmeyin beyde.
Ben iyiyim ben iyiyim.
Yüksü bence orayı sal kanka, çünkü neden diye sorarsan önümüz dolacak,
Araçlar çıkıyor galiba.
Saldım.
önümüzü doldur doldurmamamız lazım. Önemli olan ön şu an, arka bize girmez alan dışıyız diye.
Tamam kanka saldım saldım.
Ya o heval var ya, bozmazsa oyunumuz iyi ya.
Bak şura, şuralara girmemiz lazım.
Watch out!
Bence heval olmayabilir ya.
Diyorlar lan bunlar herhalde.
Sağdan gidiyor bak, spreyleyelim.
Aynen gördüm.
Yedi biraz, onları vurmamız lazım.
Their vehicle is smoking!
Patladı lan. Sana mı geldi leş?
Patladı araç. Hayır. Gelmedi daha, baygın.
Baygın bayıldı bayıldı. Bir nak.
Uaz var, Uaz'a sık, Uaz'a sık, Uaz'a sık. Kanka orayı iyice darlayın, orayı iyice darlayın, dolmasın.
Şu an göremiyorum.
Watch out!
Şuralara baksanıza beyler.
Kanka ben önümüze girecek yer bakıyorum da.
Oraya gireceğiz, o tarafa gireceğiz. Bak şuraya. Sarı markıma doğru gireceğiz. Turuncu markıma doğru pardon. Arka buggy.
Watch out!
Eğime girdi. Eğime girdi.
Watch out!
Aracımıza bir tanesi sattım.
Marked a location.
Şuradan gidiyor.
Toros gidiyor sahilden. McLaren gidiyor pardon. Gitmemiz lazım kanka, on beş saniye. Gelin hep beraber.
Sisim yok benim ona göre. Ben bak McLaren'ı aldım kanka, çıkmaya hazır bu çünkü. Gelin kanka.
Hep beraber bir yere oynayalım. Arkamızdan araçlar oynuyor.
Gelin kanka bana, gelin kanka bana. Şuraya gelin. Bana gelin.
Arkamızdan buggy oynuyor.
Tamam gel, benim yerim iyi.
Majör.
Arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Soldan oynamıştım geliyor.
İlk önce öne değil arkaya odaklanın. Yatın bir ilk önce arkaya odaklanın. Arkamız gelmesin sonra öne.
Bir tane smoke var.
Şurada adam var lan.
Tepede adam var ha.
Sol tepe beni çok net görüyor.
Şurada adam var.
Lan hemen hak yedim.
Tamam cover'dayım, cover'dayım. Sis at. Sola şuraya nak yedim.
Benim hiç smoke'um yok. Bir tane var.
Utku, Utku finishleyebilirsin orada, bize gel. Sis at kanka benim akaya.
Atıyorum.
Tamam at tut sen Eren, sen tut.
Sen.
Kanka nasıl tutayım lan?
Dur ben sürünürüm bile size. Yerim cover zaten.
Biri baydım burada.
Helal tamam. Utku teksin orada kanka.
Tamam.
Seylon şuraya göstermeden gel bana kanka. Zıplamadan gel. Tamam çok iyisin. Aldı Seylon beni. Yerim çok iyi. Sağa vuracağız.
Alandayız kanka, alandayız.
Utku'ya baskı kurmamız lazım. Utku'yu vuracağız. Yüksi oraya buggy oyunu yap.
Aynen burayı vurmamız lazım.
Yüksi oraya buggy oyunu yap.
Bagi'nin benzini yok.
Sen de McLaren'a bin kanka hemen.
Tamam yapıyorum.
Sen de McLaren'a bin hemen.
Nerede nerede?
Sağda var. Nate'leyin orayı.
Bombam var. Lan arka vurdu ananı.
Nate'leyin ilk.
Arkada var.
Arkan canı bir lan.
Kanka bence
Arkan ak. Oraya girebiliriz. Arkaya girebiliriz. Nak attım. Full.
Kanka alansınız alansınız.
tepe mi alana mı?
Bakayım alan alan ucu. Tam tam alanız alanız alanız.
Arkayı tut.
Tamam burayı vursak ben- vuralım bence burayı.
Kanka vuramayız ki orayı.
Utku Sepen görebilir ha, dikkat et. Sol tepen.
Orayı vuramayız.
Bora beni vurdu.
Bize gelirken sol tepeme çok dikkat et.
Tamam çıkacağım ben.
Çok net görüyor seni. Aracınla gelmen lazım.
Burada adam var herhalde ya.
Utku sen aslında en son buradan yılanlarsın, bunları vurursun. Bizim majörlere baskı kurabilir bunlar.
Arka nerede? Arka dediğiniz nerede?
Burada. Üstümüzde, bizim üstümüzde. Harita markım bak, harita markım. Atamadım mark. Bu sağa çıktı birisi. Bagine bin gel full.
Bagi üst, üstüme araçlar oynadı.
Aracına bin gel.
Bir takım daha oynadı üstümüze.
Göremiyorum kanka.
Bak.
Arkaya bak hemen.
Arkanıza, arkanıza cover koyun da arabayı.
Beyler U M P.
Arkaya bakıyorum ben şu an.
Smoke yolla Yüksü. Aa gördün solda. Soluna gidiyor. Yüksü ayağa kalk vurursun.
Kim bana mı diyorsun?
Ayağa kalk Yüksü. Yüksü ayağa kalk.
Ha.
Bir dakika kanka gördüm.
Gördün mü? Kayaya geçiyor. Heh, solda. Çok güzelsin oğlum sen.
Kanka sola baskı kurmamız lazım.
Kanka oynasanıza.
Bakın. Bakın sola oynuyorum.
Aracım çok iyi oyna.
Bu McLaren dibinde adam olabilir bak şurada bir yerde.
McLaren oyna. McLaren oyna.
McLaren'de adam var.
Var adam var. Adam var.
Öldü. Tek.
Helal oğlum sen.
Peki.
Tepeye dikkat.
Sol var. Full ben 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 iyiyim.
Yükseği tutacağım yükseği.
Siz tutun ben iyiyim.
Ama bir smoke at.
Yükseği tutuyorum yükseği tutuyorum.
Tamam
Bir
Sisim yok ama.
sıkıntı yok.
smoke at.
Daha bir dakikanız var kanka.
Sağlı mı
Yavaş.
Smoke at, at atsaydın keşke
oynasaydık majör?
Kanka sağlı oynayacağız.
smoke.
Solu vurmam lazımdı sadece.
Sağ ol aynı.
İsim yok kanka.
<clears throat>
Yok yok görmez kimse.
Bende de hiç sis kalmadı ki. Bir tane var ya. Solu vurdunuz mu?
Sisim benim de yok.
Beni vuranı.
Majör dikkat.
Seni vuranı vurdum ama yine var.
Majör bence sağ alttan girelim. Çünkü sol üst oynarsa fightlayacaklar.
Geldim geldim sağa geldim geldim sağa geldim. Solu vurup geldim ben.
Kanka kırk saniyeniz var. Fight'e
Biraz öne gidelim
Acele etme,
girecek misiniz?
baksana.
acele etme. kırk saniye var.
Büyük ihtimal eğimde. Tamam.
Bak şuramız alan. Şuraya gireceğiz. Tam buraya gireceğiz. Sol üstte eğim koyaraktan. Burayı eğim
Kanka boostlarınızı fullleyin.
Arkamızdan gelen olabilir.
Boostlarınızı fullleyin.
Kanka sol üstü vurabiliyorsak vuralım.
Kanka o koşmayacak mı bize zaten?
Ya vuramayız onları.
Sis var mı? Hayır şimdi değil, şimdi değil, en son.
Sis yok dedi.
Major gel.
Diyorlar ya.
Major gel.
Bence var ya buggy, buggy'yi oy- almayın artık kanka bence.
Bir tane vardı, onu da sana attım.
Dur tamam dur.
Baş, buggy almadık. Almadık. Buggy alan dışı zaten.
Araba üç araba oynayak.
O sol tepe çıktı galiba lan. Toros'a bindi.
Fightlıyor bunlar.
Sağ altımızda biri var galiba ya. Dikkat edin ona.
Var var var. Girelim.
Smoke attığın yere girek mi?
Gelin. Aynen aynen oraya gireceğiz.
Hep beraber.
Sağa bakın direkt iner inmez.
Biraz sollu açıyorum ben.
Fight'la kanka bunlar.
Tepemizde adam.
I'm knocked down.
Nak yedim canı yarım.
Nerede?
Yarım canı var.
Bekle nate'deyim.
Ben de neyi çektim?
Yüksü tutabilirsin beni burada.
Ben tut kanka sen.
Tutuyorum.
dört var.
Oynayacağım direkt.
Soldan bir vurdum. İki vurdum galiba, bilmiyorum.
Tamam.
Ya bir ya iki vurdum. Yok bir vurdum.
Kanka iki vurdun.
Neyi de atacağım?
Ay bir vurdun, bir vurdun.
Bir vurdum. Bir vurdum ama takım bitti direkt.
Öldüler. M S X var, M S X var, M S X var.
Sağ açayım mı? Sağ açayım mı?
Aç en sağ alta.
Dikkat yüksel. Aracını önüne koy.
Acele etmeyin, alandayız.
Sağ altta gidin ben üstteyim.
Alan içiyiz biz. Biz alan içiyiz.
Tamam.
Tamam.
Üstü yükselmesin ben buradayım.
Yüksü vurur kanka, siz sakin kalın.
Nate yeme yüksi. Nate yeme yüksi.
Nak yemeyin ha.
Çantaları çıkarın kanka.
Bana bir sumonuz var mı? Bana bir sumonuz var mı?
Yok kanka. Smoke yok kanka.
Soldaki loot'a bakmam lazım ya.
Nade'im yok hiç. Nate yemeyin, onların net nade'i vardır.
Nate falan varsa.
Utku senin sola, sol üstte yükselmen lazım
üçe üç mü kaldı?
Benim, benim altımı görebiliyor musun?
Utku.
Bak ben ben safe değilim.
Çantanı falan atıp. Göremiyoruz. Göremiyoruz.
Bir tane kit basacağım olmadı.
Kanka orası çukur. Yüksel'in ç- altı çukur ya. Ben yükselsem görür beni.
Ha biri buraya geldi galiba.
Aa iki, üç ve iki.
Ha üçe iki kaldı.
Çok iyi oyna kanka.
Nak biri.
Son bir herhalde. Ama alan dışılar.
Araçla bakayım mı? Bir dakika oynama sakin ol.
Araçta bir yerde, araçta bir yerde.
Gitti.
Tamam helal lan oğlum.
Helalsin. Oğlum sıfır leş var lan. Neyse.
Kanka az leş var bayağı da.
Ne işimiz yok ya.
beş beş leş var herhalde.
Sıkıntı yok.
Neyse sıkıntı yok. Olur öyle şeyler.
Oğlum çok kasıyor ya oyun. Niye bilmiyorum.
Kanka oyun felaket kasıyor ya. Yok abi öyle oynanmaz.
Oğlum abi M V P.
Tabii.
Anasını sikim beş kill ne oğlum?
Şimdi şimdi beş beş leş win yazacağız şeye.
Utanmaz arlanmazlar. Utanmaz arlanmazlar sizi.
<laughs> Şimdi söyleyecekler bize.
Ekran görüntüsü alın kanka. Ekran görüntüsü alın.